Merhaba, sizlere bugün erken çocukluk eğitiminden bahsedeceğim. Erken çocukluk eğitimini daha önce duydunuz mu? Ya da hangi yaş aralığını kapsıyor? Bunun hakkında bilginiz var mı? Ya da erken çocukluk eğitimine giden, erken çocukluk eğitimi alan bir yakınınız var mı? Öğrenciniz var mı? Bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi erken çocukluk eğitimi dediğimiz 0-3 yaş arasını kapsayan bir zaman diliminde verilen eğitim. Erken çocukluk eğitimi demek çocuğun erken yaşta eğitime dahil olması ve erken yaşta becerilerinin ilerlemesini, gelişmesini sağlamaktır. Şimdi erken çocukluk eğitimini özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde de verilmekte. Hani erken yaşta çocuğunuz için kaygılandınız diyelim, dil gelişimi hakkında ya da herhangi bir becerisi hakkında, birkaç becerisi hakkında telaşlandınız ve gittiniz kuruma. Bununla ilgili erken çocukluk eğitimi alabiliyorsunuz. Yani erken eğitime başlamış oluyorsunuz. Ben şu an devletteyim, yani milli eğitimdeyim ve erken çocukluk eğitimini şu şekilde veriyorum. Başladım erken çocukluk eğitimine. İlçede görev yapıyorum biliyorsunuz. İlçede 0-3 yaş aralığında çocuğu bulunan aileler, yani özel gereksinimli çocuğu olan aileler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvuruda bulunuyor. Şu şekilde, benim çocuğum özel gereksinimli diyor, işte raporuyla birlikte ben erken çocukluk eğitiminden yararlanmak istiyorum şeklinde isteğini dile getiriyor. İlçe Milli Eğitim Müdürü de ilçede, ilçe bazında öncelik özel eğitim öğretmenlerinin oluyor. Özel eğitim öğretmeni var mı bu eğitimi vermek isteyen diyor. Çünkü bu gönüllülük esasına dayanıyor. Hani öğretmen isterse erken çocukluk eğitimini almayabilir ya da o kursu açmayabilir. Ama isterse de açabiliyor. Şimdi ailenin bu talebi üzerine erken çocukluk eğitimi adı altında eğer bir öğretmen de bulunursa, çünkü bana şöyle yazılar da geliyor. Hocam biz bulamıyoruz, öğretmen yok, kimse hani erken çocukluk eğitimi vermek istemiyor şeklinde, hani öğretmen bulamıyoruz ve o yüzden başlayamıyoruz deniyor. Evet, bu da olabiliyor. Özel eğitim öğretmenleri öncelikli olarak, eğer özel eğitim öğretmeni yoksa yerine okul öncesi öğretmeni de bu eğitimi verebiliyor. Ama gönüllülük esas öğretmen olarak hani isteyen öğretmenler açabiliyor. Şimdi benim durumum şu şekilde oldu. Erken çocukluk eğitimi alması gereken bir yakınım var dedi benim bir öğretmen arkadaşım. Ben de öğlen aralarım benim hani bunun için uygun. Çünkü çıkışta hani ilçede olduğum için biraz zor oluyor gelip geliş gidiş yapmam. Bu noktada verebilirim diye düşündüm ve aileyle iletişime geçtik. Hani aile benimle iletişime geçti. Hocam bizim böyle böyle bir eğitim, yani erken çocukluk eğitimi alma durumumuz var. Siz bize bu eğitimi verir misiniz dedi. Ben de veririm dedim ve eğitime başladık. Haftada 4 saat olacak şekilde bu eğitim oluyor. Yani bu yine çocuğun durumuna göre de hani ilerleyebilirsiniz. Mesela dikkat çok küçük yaşta, hani 0-3 yaş zaten bizim için hani erken dönem.
Ve bu dönemde çocuklar çok fazla sıkılabiliyor ders esnasında. Hani bu çocukla öğretmen arasında aslında biraz da ama normalde 4 saat olarak geçiyor. Mesela seansınızda uyudu diyelim çocuk. Hani onu zaten siz çocuğun gelişimine göre aileyle birlikte konuşup ayarlayabiliyorsunuz. 4 saat olacak şekilde siz eğitim alabiliyorsunuz. Kurs açan öğretmenin de tabii durumuna göre mesela 4 saat verebilir. Hani onu siz öğretmenle konuşabiliyorsunuz. Sonrasında bu eğitimin içeriği de şu şekilde. Nasıl ki hani 0-3 yaşta gelen herhangi bir çocuğu değerlendirmeye alıyorum. Tanısı ne olursa olsun değerlendirmeye alıyorum ve hangi becerileri çalışmam gerekiyor bunu belirliyorum. İşte otizm spektrum bozukluğundan mı şüphe duyuluyor, uyaran eksikliği mi mesela? Bununla hangi becerileri çalışıyorum? Mesela şu an Zeynep benim erken çocukluk eğitimi verdiğim öğrencim 0-3 yaş aralığında ve Down sendromlu bir birey. Ben onun becerilerini seansa başlamadan önce aileden bilgi aldım, sonrasında kendim oluşturdum. Mesela şu an 18 aylık olmalı. Evet, Azat'la aralarında bir ay var diye biliyorum. 18 aylık öğrencim ve onunla işte öncelikle söz öncesi dönem becerilerini çalışmam gerekiyor. Şu an onları çalışıyorum. Belli materyaller bulunuyor sınıfta. Materyaller üzerinden çocuğun dediğim gibi dikkat süresi çok önemli. Normalde de öyle. Yani hani normal gelişim gösteren bireylerin seans süresi de 40 dakikadır. Özel gereksinime ihtiyacı olan bireylerin de 40 dakikadır ki özel gereksinime ihtiyacı olan bireylerin dikkat süreleri çok çok daha kısadır. Bu yüzden ben bir öğrenciyi böyle mesela bir saat vereyim de bir saat çok fazla ders yapmaya çalışayım modunda hiç olmadım. Ben genellikle hep ailelerimle de şunu konuşurum. Evet, çocukla seansa gireceğiz, başlayacağız ama çocuğun ilerlemesi ve isteği çok önemli. Yani benim çocuğumla ders yapan bir öğretmen de olsa daha fazla ders yapsın değil, hayır. Daha fazla çocuğum alsın, çocuğumun alabildiği kadarı benim için önemlidir. Mesela alamadığı o seans süresi çok da önemli değildir. Bu yüzden çocuğun dikkati, çocuğun alması, çocuğun hazır bulunuşluğu, o günkü durumu, hastalığı var mı, uykusunu iyi almış mı, acıkmış mı? Bunlar çok önemli. Bunları da dikkate alarak seansımızı yapıyoruz. Erken çocukluk eğitimi sadece başlanmak açısından ailelerimiz pek bilmiyor. Yani bu özellikle devlette bulunan bir öğretmenden, özel eğitim öğretmeninden erken çocukluk eğitimini alacaksanız bunun için ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidip bir dilekçe yazı vermeniz gerekiyor ve uygun bir öğretmen hani bulmanız gerekiyor. Öğretmen bulursanız eğer bu kursu açacak, o şekilde seansa başlayabiliyorsunuz. Ben bir yıllık bir plan hazırladım. Mesela bu dönem sonunda bitiyor bizim kursumuz. Bir yıllık plan içerisinde plan hazırlıyorsunuz. İşte ay ay hangi becerileri nasıl çalıştığınızı, bu bir yıllık planınız oluyor sizin. Bunun haricinde de yine bir defter tutuyorsunuz. İletişim defteri de aynı şekilde var. Ve işte hangi seanslarda ders yaptığınız, mesela çocuk gelmediğinde ya da öğretmen okula gitmediğinde seanslar kesiliyor. Hani seans olmuyor. Ücreti de hani normal ücretini soran arkadaşlarımız oluyor. Ücreti de normal ek ders ücreti kadar oluyor.
Hani bu da biraz cüzi bir miktar oluyor maalesef. Hani biraz daha özel derse göre daha az bir miktar, çok çok az bir miktar oluyor. Ama ben erken çocukluk eğitimi yaparak yani kendimi çok iyi hissediyorum. Daha dinç, daha zinde hissediyorum ve şu an Zeynep'i çok seviyorum. <laughs> Çok sevdim. Öğrencimi çok sevdim. Ailesini aynı şekilde çok sevdim. Çok iyiler. Ve Zeynep'in gelişmesi, Zeynep'in bir işaret etmesi mesela hani bir bay bay yaptığını görmek bana çok çok iyi geliyor. Bu yüzden aslında küçük yaşta çocuk almayı çok seviyorum. Bu da bana çok iyi hissettiriyor dediğim gibi. Hatta bununla ilgili bir YouTube videosu da çekmiştim Zeynep'le oyun videomuz <laughs> adı altında hani oyun nasıl oynanır diye. Muhakkak onu da izlemenizi çok isterim. Oyun nasıl oynadığımızı, seansta neler yaptığımızı görmeniz açısından çok çok önemli bir video. Biz haftada 2 gün ders yapıyoruz Zeynep'le ve o gün Zeynep'i gördüğüm zaman böyle sarıyorum, sarmalıyorum, öpüyorum, kokluyorum. <laughs> Çok çok güzel bir çocuk olacak artık değil mi? Şimdilik bir bebek diyeyim, 18 aylık. <laughs> Onunla seansa girmek dediğim gibi çok güzel. Aile de benimle birlikte paralel ilerliyor. Aileye anlatıyorum bunu yapalım, şunu yapalım ki seansa başlamadan önce de aile zaten çok hani bu konuda araştıran bir anne olduğu için evde birçok beceriyi çalışıyorlardı. Ve Zeynep'in gerçekten çoğu Down sendromlu bireylere kıyasla çok daha atik ve öğrenme hızı yüksek. Bu da beni çok mutlu ediyor. Mesela 2 seans çalıştığımız bir işaret etme becerisini 3. seansta Zeynep'te görebiliyorum ya da bir bay bay becerisini. Çünkü aslında anne de evde destekliyor. Bunun için şunu da bir değinmek isterim. Mesela hiçbir seansımda hiçbir öğrencim üzerinden evet bunu da ben başardım dediğim hiç olmadı. Çünkü hep şunu dile getiririm. Evet dokunuruz hayatına, evet seansta eğitim veririz. Aile bunu evde pekiştirir. Bir de çocuğun varoluş durumuyla da alakalı, var olan performans düzeyiyle de çok çok alakalı, ilerlemesiyle de çok çok alakalı bir durum. O yüzden ben hep ailemi de tebrik ederim, anneyi de tebrik ederim. Gerçekten elinize, emeğinize sağlık derim. Şimdilik erken çocukluk eğitimimiz bu şekilde ilerliyor. Biz kursa başladık. Dediğim gibi ücreti aile vermiyor bu arada. Ücreti devlet karşılıyor öğretmeni. Ek ders ücreti karşılığında devlet karşılamış oluyor. Ve öğretmenlerin gönüllülük esasına dayalı olan bir eğitim süreci. Ya umarım diğer ailelerim de hani erişirler, ulaşırlar bu erken çocukluk eğitimine. Çünkü benim öğrencim de hani ben başlamadan önce çok fazla kişiye söyledik ama hani vermek isteyen olmadı kelimesini duydum ben. Elbette olmayabilir. Dediğim gibi özel dersten biraz hani farklı oluyor ücret olarak da. Ama benim gibi küçük yaş çocukla çalışmayı seven öğretmenler için Çok güzel, <laughs> kendinizi böyle dinamik hissettiğiniz bir ortam ki hep şunu duyardım, devlete gittiğiniz zaman ya da işte milli eğitimde, devlette çalışmaya başladığınız zaman öğretmenler köreliyor, öğretmenler işte artık bilgilerini unutuyorlar şeklinde. Benim evet bir sınıfım var, bir özel eğitim sınıfım var, bir öğrencim var. Onunla birlikte çalışıyorum, tamam, ama ayrıyeten mesela özel ders verdiğim uyaran eksikliğine sahip olan bir öğrencim var. Uyaran eksikliği bulunan bir öğrencim var. Onunla ders yapıyorum. Bunun haricinde erken çocukluk eğitimde bulunan bir öğrencimle yine ders yapıyorum. Ve aslında ben kendimi dinamik tutmayı, yine çalışmayı, zinde tutmayı başarıyorum. Aslında bu bizim elimizde. Siz bana yazan öğrenci arkadaşlarıma da şunu söylüyorum. Siz çok güzel bir üniversiteye gittiniz. Çok güzel imkanları var. Çok güzel akademik kadrosu var özel eğitim açısından. Yalnız siz böyle araştırmaya açık değilsiniz. Derslere girip çıkıyorsunuz. Sınavda yeterli bir puan alayım, mezun olayım, atanayım, benim için yeterli diyorsunuz. Ama bu sizin hani siz eğer araştırmazsanız, siz eğer atik böyle öğrenmeye istekli olmazsanız o üniversitede bulunan bütün altyapı, bütün böyle güzel durumlar hani sizin hiçbir işinize yaramaz. Ben bunu da aynı şekilde değerlendiriyorum. Ya da normal bir üniversitedeki özel eğitim bölümüne gittiniz ama sizin isteğiniz var, siz araştırıyorsunuz, siz öğrenci gözlemlemek istiyorsunuz. Bu yüzden sizin isteğinizle çok güzel gelişebilirsiniz. Gözlemlemelerinizle, iyi takip etmenizle, öğrenci almanızla, gölge ablalık, gölge abilik yapmanızla. Devlette öğretmenlik yapmayı da bu şekilde yorumluyorum. Siz isterseniz evet bilgilerinizi unutabilirsiniz. Kendinizi böyle faydasız ya da faydasız diye tabir etmeyeyim de acaba bir şey yapamıyor muyum gibi hissedebilirsiniz. Ama bunun için lütfen araştıralım, lütfen öğrenci alalım. Daha fazla bilgi edinelim. Hatta seminerlere, eğitimlere katılalım. Mesela ilçede yapmak istediğim çok şey var. Engeller Haftası programı hazırladık. Çok güzel dönüşler aldık validen, belediye başkanından ve oradaki öğretmen arkadaşlarımızdan, ailelerden aynı şekilde. Yani durumumuz ve konumumuz ne olursa olsun hep daha iyisini yapmak isteyelim. Hep bir tık fazlasını, yani neden olmasın? Mesela devlette öğretmenlik yapıyorum, evet, ama daha fazla aileye neden ulaşmayayım ki? Daha fazla kişiyi neden bilgilendirmeyeyim ki? Hani bu erken çocukluk eğitiminden sonra dil konuşma anlamında da farklı alanlarda da aileler geliyor. Görüşüyor hocam, lütfen bize yardımcı olun, bir şeyler yapalım diyorlar. Yardımcı olurum, yardımcı olmak da beni çok mutlu eder diyorum. Onları da bilgilendirmeye çalışıyorum. Çünkü özel eğitim fazla bilinmeyen bir alan. Ben bu yolculuğa çıktığımda özel eğitim sayfamda da bunu çok çok dile getiriyorum. Amacım buydu yani, tek amacım buydu, ilk amacım buydu. Engellilere, farklı gelişim gösteren bireylere ya da yetersizliği bulunan bireylere düzeltiyorum yönelik farkındalık oluşması, ailelerini bilgilendirmek, eğitimlerine katkı sunmak, erken tanı, erken müdahale için model olmak, neler yapabilirler, nereye gidebilirler bunu anlatmak.
İnanın telefonu bir kere elime alıyorum mesela, bir elime aldığımda yaklaşık bir saat sürüyor. Sadece gelen kutumun mesajlarını yanıtlamak, yani gelen kutudaki. Daha hani mesaj isteklerini dile <laughs> getirmiyorum bile. Ses kaydı gönderiyorum, anlatıyorum. Bundan herhangi bir çıkarım var mı ya da herhangi bir gelirim oluyor mu mesajlara dönüş yapmamda? Hayır, asla olmuyor ama vicdanen çok rahatlıyorum. Diyorum ki Esra, evet sen bu dünyada birilerine bir katkı sağlıyorsun ve bir aileyi bile bilgilendiriyorsun. Yastığa başımı koyduğumda inanın çok mutluyum. Çünkü ben de bir anneyim. Çünkü ben de bilmeyebilirdim ya da ben de bu alanda uzman olmayabilirdim. Çok normal. Bilinmeyen bir alan, çok fazla duyulmayan bir alan. Artık daha da duyuluyor. Buna çok seviniyorum. O yüzden yani bizler de araştıralım. Bu noktada faydam oluyorsa çok çok mutlu olurum. Videomun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Daha güzel, daha diğer videolarımla inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.